Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yakarışıma Rabbimin adıyla, onun bir ve tek olduğunu ikrar ederek başlıyorum ve inşallah ona hamdü senalarımı arz ederek tamamlayacağım. Şehadet ederim ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur ve O öyle kemal sahibi, münezzeh bir zattır ki akıllar katiyen ululuğuna ihata edemez. Varlığı, yüzü suyu hürmetine yarattığı Hazreti Ahmet'i aleyhisselam, itaat ve ittiba edilecek bir muktedabih olarak bize gönderen O, her şeyin hayırlısını bize talim eden O, gönüllerimizde ilmi hilm aşkını köpürten de yine O'dur. Öyleyse ey Allah'tan izzet, servet ve rifat isteyen kalbim, inkisar hisleriyle dol, iki büklüm ol, İçini mülevves duygulardan arındır. Dergâh-ı izzete yaklaştıkça yaklaş ve Rabbine onun ulvi isimleriyle seslen. Allah'ım, rahmeti her şeyi kuşatan Rahman sensin. En yakın zamanda nusretinle beni de sevindireceğini ümit ediyorum. Her halimi güzelleştir ey Rahim. Melik ve Kuddus isimlerinle sinemi pırıl pırıl hale getir. Vücudumu her türlü beladan salim eyle ey Selam. Mümin sensin, ben de emn-ü eman diliyorum. Müheymin ismine sığınıyor, hıfz-ı inayet örtünün altına girmek istiyorum. Ey Aziz, üzerimdeki zilleti kaldır. İzzetinle izzetli eyle beni ve Cebbar isminin hürmetine çirkinlikten koru. Bütün düşmanları zelil et ey mütekebbir. Topyekün şerlerden uzak tut bu mücrimi ey Halık. Nimetlere vücut veren Bari, üzerimdeki nimetlerini arttır, arttır. Zira daha başta onları lütfeden musavvir de sensin. Gaffar ismine sığınıyorum. Tevbemi kabul buyur. Kahhar ismi şerifinle bana musallat olan şeytana hizlan ve kahrını duyur.
Kapında hilm-i hikmet dileniyorum ey Vehhab ve rızkımı kolaylaştıracağını ümit ediyorum ey Rezzak. Ey Fettah, rahmet kapılarını aç ve basiretime nurlar saç. Ey Alim, ilimdir fazlından emelim. Ey Kabil, bütün muaniyetlerin ruhlarını sık ve ey Basıt, yüce sırlarını benim için de aç. Hafız sensin. Dilersen bütün münafıkların konumlarını alt üst edersin. Rafi sensin. Lütfedip benim kadrimi yüceltirsin. Bu kulunu aziz eyle ey Muiz. Münafıkları zelil eyle ey Müzil. Ya Semi' ya Basir, halim görür, bilir, işitirsin ve dilersen ıslah edersin. Yarattıklarının açık gizli her şeyine nigahban olan Hakem, Adıl, Latif, Habir de yine sensin. Ey Halim, hilmine nail eyle. Ey Azim, sonsuz cömertliğinden bu kulunu hissedar et. Günahkar kullarının günahlarını yok edip örten Gaffar-ı Settar. Sevdiklerinin şükürlerine mukabelede bulunan Şekur. Bu ihsanlarınla bizi de sevindir. Ali sensin. Sevdiklerinin makamlarını ila edersin. Hayrı ve keremi bol kebir de yine sensin. Hafiz ismindir senin. İlminden hiçbir şey saklanamaz. Mukit isminle küçük büyük bütün yarattıklarını rızıklandırır, görür, gözetirsin. Ey Hasib, hilminle koruyup kolla beni. Ey Celil, dilerim bana husumet besleyenleri tenkil etmeni. Kerim Rabbim, mevhibelerinle donat bu bendeni. Ey Rakib, hidayete istihkakı yoksa, hak ile yeksan eyle adavet edeni. Ellerimi sana açıyorum ey dualara icabet eden mucib ve lütuflarını gözlüyorum ey ihsanları nihayetsiz vasi.
İlahi, Hakim isminin tecellileriyle müşahedelerimi sağlamlaştır. Vedud ismine mazhar kıl ve münezzeh sevginle beni de sevdiklerin defterine kaydet. Ey mutlak fazl ve şeref sahibi Mecid! Bu kulunu da bahtiyar ve mesut eyle. Ey bais, inayetini bir an evvel gönder. Ey her şeyi her an müşahede eden şehit! Bakışımı, bakış açımı güzelleştir. Ya Hak, varidatınla yolunun bu yolcusunu da şad eyle. Vekil sensin, dilersen bütün ihtiyaçlarımı giderirsin. Kavi de ismindir senin, vekil olarak yetersin. Metin isminle acz ve zaafıma merhamet eyle. Ey veli, yardımsız bırakma. Sana tenhalarda ısrarla dua eden bu acizi. Ey Hamid, bütün hamdü senalarımı huzurunda arz ediyorum. Ey yapılan her şeyi sayıp dökecek olan Muhsi, davranışlarımı istikamet çizgisinde tutmanı diliyorum. Benimle hidayetin arasındaki perdeleri aralayacak mübdi sen. Hayattan sonra ölümü, ölümden sonra tekrar hayatı veren de yine sensin. Ey Muhyi, surur ve bereket dolu bir hayatla yeniden ihya buyur beni. Ey Mumit, en yakın zamanda bertaraf et düşmanlık besleyen hainleri. Ya Hay, zikrinle kalbime canlılık üfle. Ya Kayyum, sırrımı sırlarını aç. Ey varlığı nurlara boğan Vacid, benim de kalbime nur, gönlüme sürur ifaza buyur. Ey şan-ı şeref sahibi Macid, inayetini hiçbir zaman üzerimden eksik etme. Ey mutlak vücut sahibi Vahid ve mevcudatı ayakta tutan Samet, derdest etmesi çok ani olan Kadiru Muktedir, düşmanlıkta oturup kalkanları helak et. Hasetçileri de türlü belalara maruz bırak. Ey mukaddim ve muahhir olan Allah'ım, fazlınla dualarıma icabet buyur. Her türlü zarardan koru ve af-ı afiyet ihsan eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.